Evet, 1, 2, 3, 4, 5. sıraya geldik. Şimdi bu 5. sırada sona doğru 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek kalınca şöyle bir şey yapıyoruz. İkili trabzanlar yapmıştık ya. Buradaki 3 tanesini yarım trabzan yapacağız. 1, 2, 3. Şimdi kaldı 2 tane. Bunları da sık iğne yapacağız. 1, 2. Evet. Belirleyicimizi çıkartalım. Şimdi bundan sonra sık iğne olarak devam edeceğiz. Yalnız sık iğne olarak gidince burası biraz toplayabilir. Onun için bir bakacağım. Tığımı değiştireceğim. Bir numara büyük aldım. Onunla devam etmeyi düşünüyorum. Biraz geniş geniş. Yine arka kanatları alıyoruz. Belirleyicimizi takalım. Sıkmadan rahat rahat sık iğneler yapalım. Ben bu modeli yani nacizane kendim tasarladım. Hiç de sevmem böyle şeyler söylemeyi ama bu spiral model benim hoşuma gidiyordu. Bundan nasıl bir çanta yapabilirim diye düşündüm. Bir çanta tasarladım fakat çok beğenildi. Sonucu hiç bu kadar beklemiyordum açıkçası. Yani 3 sene olmuştur rahat. O yüzden unutmuşum nasıl yaptığımı. Şimdi hafızamı tazeliyorum. Bu son sıramız olacak. Arka kanattan aldığımız son sıramız. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi burada hafif bir bombe görünüyor ama ütüyle o düzelir. Bir de şunu yapalım. Bunu örerken sayalım. Çünkü bize o sayılar lazım olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 olmuş. Sona kadar sayalım. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 33, 34, 35, 36, Şimdi tüm etrafını sık iğne yaparak geldim. 58 sık iğne oldu. Bu sayı bize lazım demiştim ya. Şimdi 58 biz 4'e böleceğiz. Buralara köşe yapacağız böyle. 4 tane köşe olacak. Onun için sayı çok önemli. Eşit olması lazım. Yoksa motifimiz böyle şey olur. Ne denir ona? Kayar, eğri büğrü olur. Onun için eşit olması lazım bu köşelerin arasındaki sayı. Burası 58 olunca 4'e bölünmüyor. Ben 60'a tamamladım. Şurada ve şurada 2 tane artış yaptım. Bir burada arttım, bir de burada 58'i 60 yaptım yani. Bu hiç belli olmaz. Siz de bakın, sayın. Artış yaparsınız. Şimdi sona geldim. Şurada sık iğne değil de bir kaydırma yapacağım. İlmek belirleyicimizin işi bitti. Onu da çıkaralım. Bir tane daha kaydırma yapalım. Evet, şimdi eski 3 numara tığa geçtim. Şimdi köşeleri belirleyeyim. Buraya 60 sık iğnemiz var. 60 sık iğneden 1, 2, 3, 4 tane köşe yapacağız. Bu köşeleri çıkarırsak 60'tan onları saymayalım. 4'ü çıkaracağız 60'tan. 56 kalıyor. 56'yı 1, 2, 3, 4'e böleceğiz. Ne yaptı? 56'yı 4'e bölünce bu araların 14 sık iğne olması lazım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet. Şuraya köşe yapacağız. Onu saymayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bu şekilde şu araların 14 sık iğne olması lazım. Şimdi Buraya üçlü trabzan yapacağız. 3. Bir tane daha üçlü trabzan. 3. Şimdi ikili trabzan yanındakine. <clears throat> Yanındakine de ikili trabzan. Buraya yarım trabzan. Yanındakine de yarım trabzan. Yanındakine bir sık iğne. Tam ortaya geldik. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bu tarafta aynısı olacak. Bir sık iğne, 2 yarım trabzan, ikili trabzan, bir ikili trabzan daha, üçlü trabzan. Bunu çıkartalım. Buraya da üçlü trabzan. 1, 2, 3. Evet. Şimdi bu köşeyi buraya köşe yapacağız. Üçlü trabzanlarla. 1, 2, 3. Bir tane daha aynı boşluğa. 1, 2, 3. <clears throat> Pardon. Araya iki zincir. Aynı boşluğa yine üçlü trabzan. Bir üçlü trabzan daha aynı boşluğa. 3. Evet. Şimdi yan boşluğa geçiyoruz. Üçlü trabzan. Yanına da üçlü trabzan. Yanına ikili trabzan. Bir tane daha ikili trabzan. Yarım trabzan. <clears throat> İki tane. Bir tane sık iğne. Evet, bakın köşeleri birbirine denkleştirdik. Şimdi bu tarafı yapacağız. Bir sık iğne, 2 yarım trabzan, 2 tane.
İki tane ikili trabzan. Bu birincisi. Yanına ikincisini yapıyoruz. Şunu da çıkaralım. Buraya da iki tane üçlü trabzan. Bir tane de yanına. Şimdi buraya üçlü trabzan iki tane. 1, 2, 3. Aynı boşluğa bir tane daha. 2, 3. 2 zincir. Aynı boşluğa yine üçlü trabzan. 1, 2, 3. Aynı boşluğa yine üçlü trabzan. Yanına üçlü trabzan. Yine üçlü trabzan. İkili trabzan. İkili trabzan. Yarım trabzan. Bir daha yarım trabzan ve bir sık iğne. Bu köşeyi de oluşturduk. Evet. Şimdi bu tarafı tamamlayacağız. Bir sık iğne, yarım trabzan, bir daha yarım trabzan, ikili trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, 3. Bunu çıkarıyoruz. Buraya da üçlü trabzan. Şimdi köşeyi yapacağız. Üçlü trabzanla 1, 2, 3. Aynı boşluğa bir tane daha. 1, 2, 3. 2 zincir.
1, 2, 3. Yine 1, 2, 3. Yani bir noktaya 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Arada 2 zincirle. Şimdi yanına yine üçlü trabzan. Bir daha. Şimdi ikili trabzan. 2 tane. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Şimdi yarım trabzan. Ve bir sık iğne. Şimdi bu tarafı tamamlıyoruz. Bir sık iğne, yarım trabzan, bir daha yarım trabzan, ikili trabzan, bir daha ikili trabzan, üçlü trabzan, bir daha üçlü trabzan. Şimdi bu köşenin bir boşluğa bir çiftini yapmıştık. Aynı boşluğa bir çift daha yapacağız. Üçlü trabzan. 1, 2, 3. Aynı boşluğa yine 1, 2, 3. Bu köşeyi birleştirirken bir zincir çekiyorum. Doluyorum. Şuradan batıp iki seferde çıkıyorum. Şimdi bu ütüleyince bu düzelecek tabii ki. Hiç endişe etmeyin. Evet. Şimdi tüm etrafını bir sıra gideceğiz ikili trabzanlarla. Köşeler de dahil olmak üzere. 3 zincir çektim. Yanındaki boşluğa ikili trabzan.
İkili trabzanlarla ilerleyeceğiz. Şu köşeye gelene kadar yapayım, sonrasında bakacağız. Hep ikili trabzan. Şimdi motifi toparlıyoruz yani. Yaklaştık sona. Buraya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Araya yine iki zincir, bir ikili trabzan daha. Sonrasında devam ediyoruz. Evet, bakın. Burası böyle. Etrafını dolaşacağız bunun böyle. Ben başa kadar geleyim, size döneceğim.